Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Nöroanatomi derslerimizin ikincisinde sizlerle beraberiz. Burada sinir sistemimizin temel hücresi olan nörondan bahsedeceğiz. Yani temel hücremiz sinir hücresi nöron. Aşağı yukarı beynimizde, sinir sistemimizde daha doğrusu 100 milyar nöron var. Ve her nöron 8 ila 10 bin kadar diğer nöronla bağlantı halinde. Bu da ne kadar mükemmel bir sistemle karşı karşıya olduğumuzun görüntüsü. İsterseniz şimdi bu nöronun yapısına bir bakalım. Söylediğimiz gibi nöronlar ikiye ayrılıyor. Bunlardan bir tanesi motor nöronlar, yani hareketi sağlayan nöronlar. İkincisi ise sensoriyel nöronlar. Temel olarak bazı yapı farklılıkları var. Nörona baktığımız zaman nöronun kendi hücre yapısı, yani soması, gövdesi, hücre gövdesi dikkatimizi çekiyor. Tabii içerisinde bir nükleusumuz var. Bir de aynı zamanda sitoplazmasında kaba endoplazmik retikulumun uzantıları olan ribozomlar ve granüller görülmekte. Bu granüllere Nissl granülleri adı veriliyor nöron hücresinde. Ve burada gördüğünüz gibi uyarıları alan nörofibriller var. Sinir lifleri var. Bunlara dendrit adını veriyoruz. Buna karşın gövdeden çıkan ve efektör hücreye, ki burada bir motor nöron söz konusu için kasa gidecek bir nörondan bahsediyoruz. Kasla sinirin birleştiği yere de ne diyoruz biz? Nöromüsküler junction. Yani kas sinir kavşağı. Oraya giden bir motor nöronu görüyoruz. Şurada bir kas olması lazım. Biraz sonra onunla ilgili şeklimizi de göreceğiz. Ve burada santral sinir sistemi içerisinde alan bir nöron efektör hücreye bir uyarı gönderiyor. Uyarının yönü bu şekilde. Dolayısıyla buna efferent adını veriyoruz. Ve bunu taşıyan, burada gördüğünüz iletiyi taşıyan buradaki uzun liflere de akson adını veriyoruz. Bu aksonlar ince ve uzun. Düşünün, spinal kordunuzda yer alan bir nöronun ayak parmağınıza kadar uzandığını görürseniz aşağı yukarı 1 metre uzunluğunda bir aksondan bahsediyoruz. Ve dolayısıyla iletinin yönü de santralden perifere doğru olmakta. Halbuki sensörel nöronda ise periferden merkeze doğru olmakta. Dolayısıyla onun tersi de afferent olmakta.
Ama biz motor nörondan bahsediyorsak efferent aksonları görmemiz gerekiyor. Ve burada gördüğünüz gibi aksonun çevresinde de bir Schwann hücreleri dediğimiz hücreler var. Bunlar Schwann hücreleri. Çünkü bu elektriksel ileti olduğu için bu aksonun izole olması gerekiyor. Şimdi motor nöronumuzu, yani santralden perifere giden bir motor nöronumuzu gidiyoruz. Buna ne demiştik? Efferent adını vermiştik. Perifere gidiyor. Burada bir kas olacağını söylemiştik. Biraz sonra göreceğiz onu. Ve bu bir ileti. Ve ileti merkezden perifere doğru gidiyor. Ve aslında bu ileti bir elektriksel akım biliyorsunuz. Bu elektriksel akım olduğundan dolayı bu akımın izole edilmesi gerekiyor. Yani bir izolasyona ihtiyacı var. Aynen elektrik kablosunda olduğu gibi. Bunun için de özel olarak bunun çevresini boğumlar halinde saran bir hücre var. Bu da Schwann hücresi. Schwann hücresi normalde miyelin üretiyor. Miyelin yağ dokusundan zengin bir madde ve aynı zamanda sinir liflerine beyaz rengini veren yapı bu miyelin. Sadece Schwann hücreleri izolasyon yapmıyor, aynı zamanda beslenme de sağlıyor. Sinir liflerine, yani aksonlara daha doğrusu, binlerce akson var çünkü. Ve aynı zamanda bunlar boğum boğum, burada gördüğünüz gibi. Arada da boğumların olduğu, boğumların iki boğumun arasında bir boşluk görüyorsunuz. Buna da Ranvier düğümü adı veriliyor. Yani Schwann hücreleri tamamıyla bitişik tarzda değil, arada boşluklarla söz konusu. Boğumlar arasındaki boşluklara da Ranvier düğümü adını veriyoruz. Aksonumuzu etrafını saran bu Schwann hücreleri miyelin üretiyorlar ve böylelikle aksonumuzu izole ediyorlar. Fakat tabii burada önemli bir şey söylememiz lazım. Bu Schwann hücreleri, yani miyelin üreten Schwann hücreleri periferik sinir sisteminde. Peki santral sinir sisteminde bu miyelini üreten hücreler nedir? İşte o da nerede? Başka bir destek hücresi olan oligodendrositler. Yani Schwann hücresi yerine santral sinir sisteminde bu izolasyonu sağlayan oligodendrosit dediğimiz başka bir destek doku hücresi var. Şimdi bu Ranvier denen mahalleden arkadaşımızın tanımladığı bu düğümlerin bir özelliği var. Burası depolarize bölgeler ve depolarize bölgelerin şöyle bir şeyi var. Bu gördüğünüz üzere sekerek giden elektriksel iletiyi bu Ranvier düğümü hızlandırıyor.
Yani bir sıçrayıcı etki yaratıyor. Sıçrayıcı etkisiyle beraber çok hızlı bir şekilde elektriksel iletinin iletilmesini sağlıyor. Buna da İngilizce'de saltatory, yani sıçrayıcı bir akım özelliğini veriyor. Böylelikle çok hızlı bir şekilde iletinin efektör hücreye iletilmesi sağlanıyor. Peki bu sıçrayıcı özelliğin ne anlama geldiğini rakamsal olarak verelim. Diyelim ki bu düğümler, Ranvier düğümleri yok. Aşağı yukarı 1-2 metre saniyede bir akım hızı elde edilmesi gerekiyor. Ama eğer bu saltatory, yani sıçrayıcı ve hızlandırıcı sistem olduğu zaman bu aşağı yukarı 80 ila 130 metre saniye gibi gerçekten mükemmel bir hıza ulaşıyor. Zaten sinir sisteminin özelliği bu. İletinin hızla gönderilmesi gerekiyor. Eski zamanlardaki örneğin dinozorların sinir iletim hızının düşük olduğu ve böylelikle de onların da zaman içerisinde yaşamdan kaybolduklarının sebeplerinden bir tanesi olarak bu sinir ileti hızının düşüklüğü gösterilmiştir. Daha önce bahsettiğimiz gibi motor nöronumuz bir kas yapısına gelecek ve hareketi sağlayacak. İleti yönü de böyle olacak. Sentralden perifere. Ne olacaktı? Bunun ismi de efferent olacaktı. Buna nöromüsküler birleşke, nöromüsküler junction adını veriyoruz. Burada bir kas ve sinir arasında bir devamlılık yok. Arada bir boşluk var. Burada sinaptik gap, sinaptik boşluk adını veriyoruz. Bu sinaptik boşlukta gördüğünüz üzere burada bu aradaki bölgede normalde iletinin kasa geçişini sağlayan özel bazı nörotransmitter maddeler var biliyorsunuz. Bu nörotransmitter maddeler birebir kasa dokunmadan nöroveziküllerin içerisinde nörotransmitterin salınımıyla beraber karşıdaki reseptörlere yapışarak hareketi sağlıyorlar. Tabii ki burada bir nöromüsküler junction olduğu zaman buradaki nörotransmitter maddemiz de asetilkolin olacak tabii ki. Bu asetilkolin nörotransmitter kastaki reseptörlere yapışarak kasta ne olacak? Kontraksiyona sebep olacak. Ve böylelikle sentralden gelen kasıl emri kasa ulaştırılmış olacak. Onu da nasıl yapıyorduk? O da şöyle. Bildiğiniz üzere herhangi bir şekilde Dendritlerden gelen veriler nükleusa geliyor ve nükleustan çıkan elektriksel uyarı bu gördüğünüz bölgede akson üzerinden Ranvier düğümleriyle hızlandırılarak nöromüsküler junction'a geliyor ve nöromüsküler junction'da da sinaptik boşluktaki nörotransmitter ki burada asetilkolin salınarak en sonunda motor nöronun efektör hücreyle bağlantısında olan yerde, yani kasta bir kontraksiyona neden oluyor. Böylelikle motor nöronumuzu gözden geçirmiş olduk. Şimdi isterseniz gelelim sensoriyal, yani duyusal nörona. Evet, burada da bir sensoriyal nöron, yani duyusal bir nöronu görüyoruz. Tabii yapı olarak birbirine benziyorlar ama bazı farklılıklar var, onu göreceğiz. Ama temel şeyimiz nedir? Temel şeyimiz periferden bu sefer santrale gelen bir uyarıdan bahsediyoruz. Bu da nasıl oluyordu biliyorsunuz? Afferent oluyordu. Öbürü efferentti. Tabii şimdi periferden başlayacağımıza göre örneğin deriden başlarsak, deride bazı uyarıları alacak olan reseptörlerimiz var. Bu reseptörler mesela ne olabilir? Isı, ağrı, basınç, dokunma, bu tür verileri toplayan reseptörlerimiz var deride. Bunlar reseptörlere geliyor ve reseptörlerden bir elektriksel uyarıya dönüşerek sonuçta merkeze doğru iletilmesi gerekiyor. Evet, şimdi afferent olarak bir uyarımız var. Yani impulsımız var. Ve bu da ne olacak? İletilecek. Burada transduction adını veriyoruz. Transduction ne yönde iletilecek? Periferden merkeze doğru. Ve aynen gördüğünüz gibi Nodes of Ranvier'de, Ranvier düğümleri de burada oluyor. Ve daha sonra bu ilerleyerek adeta bir yan dalmış gibi olan nöronun ana merkezine, yani cell body'ye, somaya geliyor. Peki bu nerede? Bu spinal kordun hemen yanında. Daha doğrusu spinal kordun yakınında. Ve aynı zamanda bu dorsal tarafa doğru geldiğinden dolayı buna dorsal root, dorsal kök ganglionu adını veriyoruz. Tabi burada ganglion dediğimiz bu birden fazla nöronun cell body'sini içeren yapıya ganglion adını veriyoruz. Yani tek başına değil, burada gösterildiği gibi, ama birden fazla nöronal hücre yapısının birbiriyle iletişim olduğu bir düğüm, gangliondan kastettiğimiz bu.
Tabii daha sonra buradan çıkan lifler de ne olacak? Spinal korda gidecek. Ve spinal kordda sensöriyel nöron sonlanmış olacak. Tabii spinal kordda olan bilgi de yukarıya, beyine doğru gidecek. Şimdi tekrar bakacak olursam bu reseptörlerimizden, yani deriden gelen işte ısı, ağrı, basınç, dokunma gibi olan uyarılar burada dendritler aracılığıyla, aslında tabii biraz evvel söyledik, buradan ilk getiren şeyler, iletiyi hücreye getiren şeyler dendritler, onlardan çıkan aksonlar. Dolayısıyla şimdi buradaki tabloya baktığınız zaman ilk motor nöronu hatırlarsanız dendritlerimiz kısa, buna karşın aksonumuz uzundu. Halbuki bizim sensörel nöronda dendritlerimiz uzun, aksonumuz ise kısa olarak görülmekte. Bu da sensöriyel ve motor nöron farklarından bir tanesi. Evet arkadaşlar, şimdi motor nöronumuzu gördük, sensörel nöronumuzu gördük ve şimdi bunun ikisini bu arada görüyoruz. Bakın, isterseniz ilk önce bir motor nöronuna başlayalım. Bakın spinal kordda bir motor nöronumuz var gri madde içerisinde. Oradan gelen uyarı kasa, yani efektör hücrelere kadar gidiyor. Bunun karşılığında duyu nöronu, yani sensör nöronu ise bu dendritlerden gelen işte ısı, basınç, ağrı, dokunma gibi olan duyuları taşıyor ve aynı zamanda hemen bir yan dal gibi görülen bir nöronal hücre yapısı var. Bu sensörel nöron ve sensör nöron da bu uyarıyı ne oluyor? Spinal korda taşıyor. Tabii spinal korda girdiği zaman burada internöron dediğimiz bir bileşke var. İşte bu internöron da motor nöronla olan bağlantıyı sağlıyor. Hem yukarıya beyne doğru giden lifler var, hem de aynı zamanda bu motor nöronla olan bağlantıyı, yani kısa devre, yukarıya gerek duymadan, yukarıya da herhangi bir işleme tabi tutulup tekrar oradan emir beklemeden bir ark oluşturuyor. İşte bu ark da ne arkı? Bu da refleks arkı. İşte şimdi ikisini bir araya koyduk. Şimdi geldik refleks arkı. Şimdi refleks arkını görelim. İşte burada biraz evvel bahsettiğimiz refleks arkımızı görmekteyiz. Zaten daha önce de hem motor hem sensör nöronu bir arada gördüğümüzden dolayı aşağı yukarı kafamızda canlandırmıştık. Bakın elimizi mumun alevinde tuttuğumuz andan itibaren oradan gelen reseptörler uyarıyı ne yapıyordu?
Alıyordu. Aldıktan sonra uyarının yönü bu yönde oluyordu ve yukarıya doğru gidiyor. Ve sonuçta bu sensör nöron hemen burada gördüğünüz dorsal root ganglionu, burası dorsal bölge spinal kordun, burası ise ventral bölgesi ve oradan gelen uyarı spinal kordun gri maddesine geliyor ve bir internöronal bileşke ile beraber motor nörona geliyor ve motor nöron ne yapıyordu? Motor nöron da efferent olarak kasa nöromüsküler junction'a uyarıyı gönderiyor ve sonuçta kasımız kasılıyor ve parmağımızı çekiyoruz. Böylelikle yukarı sistemlere ya daha üst superior sistemlere gerek duymadan sensörel nörondan gelen verilerle bunun dorsal root ganglionuna gelmesi, spinal korda ulaşması ve internöronal bileşke ile beraber motor nörona iletilmesi ve efferent yoldan da kasa nöromüsküler junction'a uyarının gönderilip parmağımızın çekilmesi sağlanıyor. Yani hem sensörel nörondan motor nörona geçiş bir kısa devre gerçekleşiyor ve böylelikle parmağımızı çekiyoruz.